Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane video yapayım dedim. Ee, bir tane Scania aldık bugün. Benim Scania hala tamirde. Yapamamışlar onu. Bir hafta oldu. Çok hatası vardı herhalde. Boşta bir tane Scania buldum şirkette. Onu aldım. Ondan sonra şöyle üst aynayı çarpmışlar. Onu da değiştiririz. Ama arka kamerası çalışıyor. O güzel. Bunun da hataları var tabii ki de. Bakalım benimki düzeldiği zaman daha güzel videolar çekerim. Yani bu da Scania. Bugün konteyneri kaldıracağız tekrar. Bugün yine plastik var. Plastiklere devam arkadaşlar. Burada İsveç'te çöpleri böyle ayrı ayrı atıyorlar biliyorsunuz. Mesela plastikleri ayrı konteynerlere koyuyorlar. Ondan sonra kağıt, karton falan onları ayrı konteynerlere koyuyorlar. Ne bileyim işte gazeteleri ayrı konteynere. Mesela renkli şişeler var, cam şişeler. Onları da ayırıyorlar işte, renkliler, renksizler falan. Demirleri, metalleri, konservaları ayrı konteynere. Yani hepsini böyle bir poşete atıp da çöp odasına gidip bırakmıyoruz ya da dışarıda çöp konteyneri falan böyle karman çorman yapmıyorlar. Burada her şeyi ayırıyorlar ve sonra her şey geri geliyor arkadaşlar. Olduğu gibi. Ne attıysan geri geliyor. Hiçbir şey atılmıyor. Benim bildiğim kadarıyla bu konserveler falan, metaller var ya, onları yakıp da elektrik üretiyorlar diye biliyorum ben. Daha, daha detaylı bir bilgim yok yani. Şurası otuzlukmuş. otuzu düşürelim de sonra problem yaşamayalım. Burada İsveç'te kurallara uymak zorundasın. Eğer kurallara uymazsan cezayı yersin arkadaşlar. Ha, kurallara göre sürersen çok güzel. Hiç problem yaşamazsın. Şimdi az kaldı. Konteynerimize geleceğiz. Yalnız ben iki gündür Volvo sürdüm. Onun kranı, vinçi biraz değişik. Ağır ağır çalışıyor. Benim şimdi elimin ayarı ona alıştı.
Scania'nın vinçi biraz daha hareketli ve daha hızlı çalışıyor. Çevik yani, böyle daha dinamik. Şimdi ona elimin ayağına alışana kadar bir on on beş dakikamı alır yani. üç dört tane konteyner kaldırdım mı tamam. Eski performansımı yakalarım. Bakalım, geldik. Konteynerlerimiz şurada. Daha gözüküyorlar bak orada. Buralarda tamirler var işte. Bildiğiniz gibi buralar evler böyle bu şekil, villa villa. Yani böyle o kadar sık sık değil yani. Böyle villalar bu şekilde. Adam yol verdi bize, teşekkür ederiz. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Evet, işe başladık. İlk konteynerimizi kaldıralım bakalım. Şöyle geldik. Şimdi size göstereceğim bak konteynerleri. Tek tek. Hangisi ne işe yarıyor? Aslında benimki boş ama yine de kaldıran. Bunun fitesi burada. Volvo'nun burada aşağıdaydı biliyorsun. Bunun burada. El kolunda. Geri geri gidiyoruz şimdi. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam. Konteynere sıfır geldik. Böyle. Vitesimizi, el frenimizi çekelim. Bunun da açalım vinçini. Hadi bakalım gidiyoruz. Gözlüğümüzü de takalım mı? Yok, gerek yok. Alalım. Aha. Bunu kırmışlar arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız ya?
Ya nasıl çalışıyorsunuz siz, ben bilmiyorum ki. Neyse. Gelin bakalım, başlayalım. Evet arkadaşlar. Yani bak böyle buraya elbiseleri atıyoruz. Giymediğimiz elbiseler kimsesiz çocuklara gidiyor. Şöyle bozuk. Ha yok, şuraya atıyoruz onu. Böyle dönüyor bu. Döndü mü aşağı düşüyor. Bir daha alamıyorsun onu. Bunlar demir, metal. Böyle bu şekilde metaller atılıyor. Oraya biri güneş atmış, oyuncak. Bu plastik, boşalttık bunu. Bunlar da karton. İçi karton dolu böyle. Diğer tarafta da bu ne, ekrana bir şey çıkmış da bilmiyorum ne olduğunu. Bunlar da gazeteler. Böyle gazeteler atılıyor buralara. Bunlar da arkadaşlar cam şişelerimiz. Bunlar renkli şişeler. Böyle renkli. Ah. Ne yazıyor? O feryat. Tamam, bu renksiz şişeler. Böyle beyaz şişeler buraya atılıyor. Bunlar da lamba atılmaz diyor. Aa, renkli şişeler diyor. Gözükür mü? Bak böyle renk, renkli renkli şişeler atıyorlar.
Ramazan dolayısıyla kilo aldık. Haydi hanımlar spor yapacak. Bu aralar vallahi fena yaydık. Haydi hanımlar spor yapacak. Kıçları başları sallıyoruz. İki öne bir geri eğiliyoruz. Kolları açıyor, bacakları açıyor, göbeği çıkartıp geriniyoruz. Bir sağa bir sola dönüveriyor. Seri adım atarak geri gidiyor. Gerdan kırarak göbek atıyor. Kiloları böylece veri veriyor. Oh Nurten, kalk kız Ayten, salla salla, lömbür lömbür, dıptıs dıptıs, ıptış ıptış, şişman şişman kilo veriyor. Çamış gibi olduk, az yiyor. Açıcık ucunda diyet yapıyor. Vitamini çakıyor, sporu da yapıyor. Yaza yemin olsun fit giriyor. Söz veriyor çaymamak üzere. Daha da yemeyeceğiz yemin ediyor. Tüm şişmanlar birleşiyor. Biz üç beyazdan uzak duruyor.
Uzak olsun unlar bize, uzak olsun tuzlar bize, uzak olsun şeker bize, şişmanız vay vay.
Ramazan dolayısıyla kilo aldık. Haydi hanımlar spor yapacak. Bu aralar vallahi fena yaydık. Haydi hanımlar spor yapacak. Kıçları başları sallıyoruz. İki öne bir geri eğiliyoruz. Kolları açıyor, bacakları açıyor, göbeği çıkartıp geriniyoruz. Bir sağa bir sola dönüveriyor. Seri adım Atarak geri gidiyor. Gerdan kırarak göbek atıyor. Kiloları böylece veri veriyor. Oh Nurten, kalk kız Ayten, salla salla, lömbür lömbür, dıptıs dıptıs, ıptış ıptış, şişman şişman kilo veriyor. Camış gibi olduk, az yiyor. Azıcık ucunda diyet yapıyor. Vitamini çakıyor, sporu da yapıyor. Yaza yemin olsun fit giriyor. Söz veriyor çaymamak üzere. Daha da yemeyeceğiz yemin ediyor. Tüm şişmanlar birleşiyor. Biz üç beyazdan uzak duruyor.
Dediğim gibi yani Scania Volvo'dan daha güçlü kranı. Yani Scania dediğim gibi Volvo'dan daha güçlü kranı. Daha seri çalışıyor. Daha güzel çalışıyor. Ve daha hızlı çalışıyor. Volvo'yla kran yani vinç bayağı yavaş. Bayağı yani çok fark var. Raporumuzu gönderelim. Scania canavar gibi. Bugün Scania sürüyoruz. Bakalım neler olacak bugün. Şöyle gidiyoruz bakalım bugün iş. Ama ben şimdi biraz sonra şehire gideceğim için pek fazla video çekemeyeceğim bugün. Adalarda çalıştığım zaman daha fazla video çekerim size. Ama şehirde çalıştığım zaman biraz sıkıntı oluyor benim için. Dediğim gibi bir tane GoPro almam gerekiyor. GoPro'yu kafaya taktığım zaman o zaman bol bol video çekerim. İzlersiniz. Eğer beğeniyorsanız. Beğeniyorsanız benim için hava hoş, güzel. Şimdi bir tane daha durağımız kaldı. Ondan sonra şehire gideceğiz. Şehirde dediğim gibi video çekmeyeceğim. Yani Scania'yı bu baş, başka bir Scania. Benim Scania değil. Benimki tamirde. Tamirden daha çıkmamış. Bugün öğlenden sonra çıkacakmış. Ben öğlene kadar oturmak istemediğim için başka bir tane boşta Scania vardı. Onu aldım. Yalnız kumandasını falan kırmışlar işte şuralara falan. Ben burayı bantladım. Böyle bir telle bir şey yaptım geçici olarak. Bunun gibi olması gerekiyor. Yani kumandasını plastiği kırılmış. Onu yaptırırız ilerleyen zamanlarda. Yani dediğim gibi Stockholm'de çöpler böyle. Çöp değil aslında bunlar da.
Karton, plastik hepsini ayrı ayrı ayırıyor buradakiler. Kartonu ayrı, plastiği ayrı, metali ayrı, gazetesi ayrı, camlar ayrı, renkli cam, renksiz cam. Yani hepsini ayırıyor millet. Sonra onlar geri dönüyor tabi. Yani hiçbir şey atılmıyor burada. Her şey geri dönüşüme geri dönüyor. Mesela karton attıysanız o bir şekilde bir yerlerde yapılıyor. Tekrar geriye karton olarak geliyor. Plastikler de öyle diyorlar. Metaller de öyle diyorlar. Pek fazla bir bilgim yok benim ama ben öyle duydum. O da ekmek arabası. Ekmek taşıyor marketlere. Şurada bir durağımız daha var. Eğer park yerinde araba yoksa direkt park yerine gireceğim. Varsa da park yerinin arka tarafına geçeceğim. Evet, şansımıza park yeri boş. Direkt park yerine geleceğiz. Şöyle geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bizim konteynerler burada. Şimdi inelim, boşaltalım onları. Nasıl yanaşayım kamyonu? Şöyle şu şekil yapsam tamam, kurtarır. Şu şekil iyidir. El frenimizi çekelim. Hidroliğimizi açalım. Ve işe devam arkadaşlar. Şimdi kumandayı alalım.
Otomatik herifler. Eve gelir gelmez yemekte ne var deyirlər. Evdekilere höt höt, dışarıdakilere kibarlıktan kırılırlar. İşlerine geleni duyular, gelmeyeni duymuyorlar. Belki hiç duymayasız otomatik herifler. Eskiler nice candı, güneş doğmadan kalkardı. Gece gündüz çalışır, bir de tırpan yapardı. Yedikleri peynir ekmek birazcık da katıktı. Bir gün yemek yapmazsan küsüler otomatik herifler. Bir yere git desen arabasız gitmezler. Alışverişi desen kredi kartsız etmezler. Ağzınla kuş tutsan yine de beğenmezler. Kadir kıymet bilmezler otomatik herifler. Kumanda ellerinde dünyayı umursamazlar. Kadın yorulup bitip dönüp de bir sormazlar. Facebook, Instagram, WhatsApp'tan gece gündüz çıkmazlar. İnternetsiz kalasız belki otomatik herifler. Her başarılı erkeğin arkasında kadın var bilirler. Ama bunu sorarsan hiç de kabul etmiyorlar. Biz olmazsak kim bakacak onu da iyi görürler. Yine de hep haklılar otomatik herifler. Evlerinden olsalar kim bakacak sanki? Fidan gibi gelirler sonra ölürler göbekli. En kral yemeği yapsan derler anamın yemeği. Aç susuz kalasız belki otomatik herifler.
Özleri kadınlardan daha çok konuşuyorlar. Kahvede oturup dedikodu yapıyorlar. Desen anana gidak gülüler oynayırlar, kaynanaya gidince maraz ediler otomatik herifler. Eskiler on çocuk bakar yine de sesi çıkmazdı. Yetmezdi bir de yetim yegene bakardı.
Devam edelim arkadaşlar. Evet, çok fazla bir uzun video olmasın. İzlerken keyif almanız amaçlı. Fazla canınız sıkılmasın diye. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Scania, bugün Scania sürüyoruz dediğim gibi. Yani Scania vinçi ya da kranı daha seri çalışıyor Volvo'ya bakarak. Araba geliyor mu buradan? Gelmiyor. Şuraya bakalım. Gelmiyor. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İsveç'ten kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar.